Efendim, Özbekistan'ın Cizzak kenti turizm merkezine dönüşecek. Kentte yerli ve yabancı turistler için çok sayıda proje başlatılıyor.
Özbekistan'ın Cizzak kenti doğası, görkemli dağları ve serin havasıyla dikkati çekiyor. Cizzak Valiliği kentin en güzel ilçesi Zamin'i uluslararası düzeyde tanıtmak için kolları sıvadı. Özbekistan'ın en büyük ormanı ve en yüksek dağlarına sahip olan Zamin'i özellikle solunum sıkıntısı yaşayanlar tercih ediyor. Ancak Zamin'de yeterli tesis olmadığı için ziyaretçi sayısı oldukça az. Valilik dağların en yüksek noktasında Suffa adlı bir turizm projesi başlattı.
Endi bosqichma bosqich amalga oshiriladi.
Burası Zamin'in en güzel yeri.
Birinchi bosqichda mana shu ko'rib turgan hozir yer ajratish masalasi umuman texnik hujjatlar asosida va
Suffa Platosu diye adlandırdığımız proje için tam da burası uygun görüldü. Proje için 700 hektarlık arazi ayrıldı.
masalalar bu yerda xorijiy hamkorlik bilan amalga oshirilyapti.
5 yıl içerisinde burada 5 yıldızlı ve 3 yıldızlı birkaç otel yapılacak.
Imzolangan hamkorlikdan va tuzilmasi, hamma masalalar bu yerda xorijiy hamkorlik bilan amalga oshirilyapti.
Ayrıca teleferik, golf sahası, yüzme havuzu, spor ve eğlence tesisleri de mevcut olacak.
Nimalar imzolangan hamkorlikdan endi birinchi bosqichda uchta mehmonxona, uchta 3 yulduzli mehmonxona ishga tushiriladi.
İlk aşamada 3 adet 3 yıldızlı otel faaliyete başlayacak.
Söz konusu projeyle özellikle Orta Asya bölgesinden çok sayıda turist gelmesi öngörülüyor.